Aşklarım selam. Bugün sizlerle birlikte Bülbül Kapanı'na maraton çekiyoruz. Çok şükür dediğinizi duyar gibiyim. Ben de çok şükür diyorum. Şimdi şöyle spoiler verecek misin diye soranlar oldu. Şöyle bir duyuru yapmak istiyorum o yüzden. Spoiler vereceğim ama spoiler verdiğim yerlere uyarı yazacağım ve geçmeniz için saniyeyi de yazacağım. O yüzden merak etmeyin. Spoiler yemek istemiyorsanız geçmenizi sağlayacağım. O zaman hadi başlayalım. Ama ilk bölümden beni ağlatıyorsunuz. Bu kitapta ağlayacağıma o kadar eminim ki. Dehşet ağlayacağım. Abi iki dakika şurada kitap okuyayım dedim. Telefonumun şarjı yoktu. Şarja taktım, kitap okuyorum. Yine bir olay oldu. Abi ben Timur'u çok seviyorum. Daha, daha otuz beşinci sayfadayım ama çok seviyorum. Ben bu isimleri aklımda tutamam ki. Bana bir fenalık geldi. Birinci bölümü bitirdim. Ağustos iki bin yirmiyi okuduk. Şimdi günümüze geleceğiz. Büyük ihtimalle günümüzü okurken Timur sonradan gelecek. Çünkü herkes diyordu ki Timur çok geç geliyor. Daha demin Timur'la sahnelerini okuduk. Geçmişte kar... Aa, geçmişte karşılaştım. Şimdi yorumuma geleceğiz. Gökçe'nin diline göre Bülbül Kapanı'nın dili çok farklı geliyor şu an. Hani Laresima mı yazmış bunu dedim cidden. Çok farklı geliyorlar. Ama kitabın kurgusuna göre gerçekten olması gereken bir yazım dili. Direkt içine girdim, direkt akıyor. Ben aşık oldum. <laughs> Çok gerildim şu an. Abi şaka mı? Abi geldi bizim uzun bölümler. Abi bu adam sapık mı? Hayırdır? Sapık mıdır nedir? Ay vallahi hasta bu adam. Aa, manyak. Cinnet geçireceğim ya. Şaka mıdır? Şaka mıdır? Şaka mıdır? Üçüncü bölüme geldim. Üçüncü bölüme şimdi devam etmem büyük ihtimalle. Çünkü başım ağrımaya başladı. Üçüncü bölüme kadar şimdi bir yorum geçmek istiyorum. İlk bölümde bir geçmiş anlatılıyor. Geçmişten sonra iki bin yirmiye gidiyoruz. iki bin yirmi de geçmiş bu arada. iki bin yirmide de Ahuzar'la Töngen'in bir sahnesini okuyoruz. Sonra ikinci bölümde bir şeyler daha okuyoruz ve ikinci bölümün sonunda bunlar tekrardan karşılaşıyor. Yani Kenan diye bir pisliğin teki var. Benim artık yeni hasımım. Kenan, e, Ahuzar'ı hiçbir şekilde rahat bırakmıyor ve takıntılı bence bu adam. Hastanın teki. Anladınız. Öyle bir şeyler. Ahuzar'la karşılaştılar. Çok şükür. Allah'ım. Yani çok şükür. Ben dayanamadım ve kitabı okumaya devam ettim ve abi yeter. Timur gel. Gel buraya artık kitap. Hani okuyayım biraz size.
Neredesin Allah belanı versin? Neredesin? Neredesin?
Evde temizlik oluyor diye video açamadım ve şu an çok şükür demek istiyorum. Kapatıyorum. <laughs> Çünkü sesleri duyuyorsunuzdur zaten. Videoyu akşam başlatmak zorundayım. yüz otuz ikiye geldim ve çok şükür diyorum. Çok şükür gidiyorum arkadaşlar. Abi bir şey diyeceğim. Saçıma başıma tipime hiç odaklanmayın. Tipim kaymış durumda. Ben bu adamı gebertirim. Aa, yüz elli altıyı okuyorum. Okuyanlar anladı şu an. Oluyor. Bir şey oluyor. yüz elli sekiz derim, susarım. Bu sefer konuklarımla okuyorum. Konuklarım bir saçını toplasın. Saçını toplasın, öyle göstereceğim konuklarımı. Sesini duyuyorsun zaten. Feyza ve Rabia ile okuyacağım. Okuma saatindeyiz. O yüzden okuma saatinde beraber okuyacağız. Ben geldiğim yere kadar bir yorum yapayım. Ee, yüz elli sekize geldim. Çünkü sabah hiç video çekemedim. Sabah hem temizlik vardı hem de sabah videoyu çekemiyorum. Işık arkadan geldiği için videoyu çekemiyorum. Çıkmıyorum çünkü. O yüzden akşamları video çekeceğim ve yorumlarımı akşamları yapacağım sadece. Şu an sayfa yüz elli sekize geldim. beşinci bölüme başlayacağım. Bu kadar. Bu kadar. Spoiler veremiyorum çünkü Feyza var şu an yanımda. Cinnet geçireceğim yani.
Favori yerim şu an hani. Şu an cidden favori yerim. Hayır. Bu adam manyağın teki, sapık, takıntılı. İsyan diye şarkı açıp şurada bağırabilirim. Bu Hülya şaka mı ya? Cinnet geçireceğim. iki yüz on sekiz okuyorum. Bu... Aa, cinnet geçireceğim. Rabbim ben neler çekiyorum şu anda. Nasıl acı bunlar? Vallahi neler çekiyorum ya. Harika bir sahne okuyorum şu an. Çok mutluyum. Ya ben çok seviyorum. <laughs> Kamerayı kapattığımda olaylar oluyor. <laughs> Bir yer okuyacağım. Neden ahırda olduğumuzu sormayacak mısın dedim. Hiç şaşkın değilsin. Bakışları bendeydi. Şaşkınım derken de hiç şaşırmış gibi <laughs> değildi. Sonra kız diyor ki bu ifadeyle mi diyor. O da evet diyor. Niye? Hiç anlatınca hiç komik olmadı. Şu an ben gidiyorum.
Yayını terk ediyorum, yeter artık.
<laughs> Feyza ile kitap okuyoruz ve bu anı kayda almam gerekiyordu. Feyza da sinir krizi geçiriyor. <laughs> Ama benim burayı kayda almam gerekiyor. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar yandık, bittik, geberdik. Hello. Şimdi spoilerlı bir konuşmayı gerçekleştireceğim. Spoilerlı bir konuşma dinlemek istemiyorsanız, spoiler yemek istemiyorsanız buraya yazdığım dakikaya ileri sarabilirsiniz. Şimdi kitap harika ilerliyor ve ben büyük ihtimalle yarın şehir dışına çıkacağımdan dolayı bu kitabı bugün bayağı okumam gerekiyor ve yarın yolda video çekeceğim büyük ihtimalle. İlk kısımdan başlayalım. Kenan diye bir pislik var. Benim baş hasımım. Ahuzar'a takıntılı bir çocuk. Ahuzar'ın annesi küçükken Ahuzar'ı ve kardeşini terk ediyor. Annesi Hülya yeni bir adamla evleniyor. O adamın da evlendiği çocuk denen Kenan diye bir çocukları var. Ama Kenan onun üvey oğlu. Hani Hülya'nın oğlu değil Kenan. Hani bir bağlan akrabalıkları falan yok e, Ahuzar'la. Ama Ahuzar'a takıntılı bu adam. Ben cinnetler geçiriyorum. Da mafya, hani bu en büyük mafya örgütlerinden birisi. Timur da bu mafya örgütünü yok etmek, çökertmek için özel göreve gönderiliyor. Yani Timur Kenan'dan bilgiler almaya çalışıyor. Ve bunu bilgileri almak için de Timur ilk başta bir maça katılıyor. Katılanlar ve kazananlar da Kenan'ın koruması olabiliyor. Sonra bir şeyler oluyor vesaire. Timur en son yakın koruma olarak Kenan'ın yanında çalışıyor. İlk sahnelere ilerliyoruz. Şimdi bu olaylar olmadan önce Timur Ahuzar'ı kurtarıyor. Bir olay üzerine kurtarıyor. Yıllar sonra işte bu olay üzerine tekrardan Ahuzar'la karşılaşıyorlar ve işbirliği yapıyorlar. Sayfa mesela iki yüz altmış ikideyim ve e, sahneleri çok komik olmasına rağmen bana az geldi. Hani sahneleri daha fazla olabilirdi bence. Biraz daha bir yakınlık vesaire olabilir ama Timur'un o radyo sahneleri benim çok hoşuma gidiyor. Neyse, tek takıldığım nokta biraz, biraz daha hızlı ilerleyebilmesi. Hani biraz daha hızlı ilerlemesini isterdim. Ama şu an olaylar çok heyecanlı. En son altıncı bölümün sonunda Hülya ile Ahuzar karşılaşıyorlar. Bence hızlı da okudum. Beklediğimden hızlı okudum. Ben beş güne yaymayı düşünüyordum. iki üç günde hızlı okuduğumu düşünüyorum. iki gün içinde de kitabı bitirmek gibi bir hedefim var. Gökçen okuyacak, ben Bülbül Kapanı okuyacağım. Çok güzel bir eşleşme oldu bence. Dediğim bir ship oldu şu an.
Ya kim acaba, dur. <laughs> Mi? Niye beklemiyorsun ki onu?
Ben shiplemiyordum bunları. <laughs> Ya hayır ya, istemiyorum.
Ay Lorisma'yı var ya, o kadar seviyorum ki. Yazın dediğini çok seviyorum. Ama Gökçe'nin ilk kelimesi mulaymış.
Neymiş?
Mula.
Ben böyle detayları hiç hatırlamıyorum mesela.
<laughs> Bir günde eşek gibi okuduğun için olabilir mi? Sindire sindire okumak yerine. Vücut vantilatör gibi okumuşsun.
Abi ya hayır, ben bu çiftin olmasını istemiyorum. Olmuyorlar değil mi?
E, heyecandan dudağını kemiriyorsun. Oku ara.
Değil mi?
Şey,
Ağlarım.
hayatının tam orta yerine sıçtık.
Evet, şu an öyle oluyor.
Bilmediğim böyle olacak. <gasps>
Ha geldi bizim psikopat. Şerefsiz geber de kurtulalım. Ya bak şapşik geliyordu.
Olayı. Allah, Barbaros'la başladık.
<laughs> Oğlum bak tüm her şeyi unuturum da onu unutamam.
Allah. Bülbül Kapanı'nı okuyacağım. Ben Bülbül Kapanı'nı okumasam mı? Çok mu duygusal?
Yok be. Şimdi birazdan ağlayacağım ama yok be.
Ya yalan. Yalan ağlıyorsun.
Bipolar oldu. Ya bak yerim ben bu adamı. <laughs> Ben kitap okurken ağlıyorum. Robin'in Paşa Hazretleri'nin rahatlığına bak. Şu an, şu an, şu an düştüm hani. Oha, bu nasıl bir küfür? Ne? Ya Rabbi ya Resulallah.
Artık dayanamıyorum. Artık gerçekten yeter.
Abi en sevdiğim sahne yaşanıyor biliyor musun?
Nedir o kaçırılma sahnesi?
Hayır. <laughs> O daha gelmedi. <laughs> Evet, çok heyecanlı. <laughs> Hiç beklemediğim bir sahne yaşanıyor şu an. Hadi ne olur olsun ne olur. <laughs> Seviyorum abi böyle sahne. <laughs>
Bekleyin biraz daha diyorlar. Bizden haber bekliyorlar.
Benim buradaki yeni favori karakterim Cihan arkadaşlar. Ben Cihan'ı çok seviyorum. Bak yapma bunu. Hayır ya, kötü bir sahne bekliyor bizi. Bu kadar mutlu olmamız zaten hayırlı değildi. Ya Timur geri zekalı mısın?
Burası çok...
Çok sinirliyim şu an Timur. Her an kitabın içine girip şapla atabilirim. <laughs> Şu an aramada olmasaydım çok pis küfür etmiştim. Timur sus. Mal. Konuşamıyorum sinirden. Bugün spoiler gerçekleşti. Hayatım kaydı şu an. Aşklarım selam. Şimdi ben sabah hiç video kaydı açamadım. O yüzden sayfa sayısını şimdi söyleyeceğim. dört yüz elli üçe geldim. Dehşet güzel. Ee, çok şükür dediğim sahneler yaşandı. Artık olması gerekiyordu. Bu kadar kaldı ve bugün bitirebileceğimi düşünüyorum. Ve şu an Feyza ile kitap okuma yapacağız. Şu an hayat çok güzel. Kesin bölümün sonunda ağzımıza edecekler.
Kaç, kaç sayfa kaldı?
<laughs> Çok mutluyum. Hayat çok güzel. O fotoğraftaki elbiseyi giy. <laughs> Allah'ım kesin bir bok olacak Allah'ım. Çok stres oldum. Kaç sayfam kaldı? altı sayfam kaldı. Çok stresliyim şu an. İğrenç. Ben bu adamı gebertirim. Kenan da bazen komik olabilir. <laughs> Ben dedim bir bok olacak diye.
Ne oldu?
En sevdiğim trop yaşanıyor.
Ruhum sayıklıyor.
Arkadaşlar bölümü bitirdim ama o da bizi bitirdi şu an. Çok dertliyim şu an. Şu an e, son sondan ikinci bölümü okuyorum ama kayıt alamayacak. Yani müsait değilim zaten, sesleri duyuyorsunuz. O yüzden e, akşam kayıt alacağım, son bölümü kayıt alarak okuyacağım. Şu an harika bir sahne okuyorum. Hello. Şimdi final bölümünü okuyacağız. Çok korkuyorum. Hayır. Nasıl yani?
Yandık arkadaşlar. on ikinci bölümü okumaya şu an çok korkuyorum. O zaman rujumuzu tazeleyelim. Şimdi bir geçmiş okuyacağız ve ben o geçmişte ağlayacağıma o kadar eminim ki. Hayır. Bir dakika, ne? Zırladıktan sonra geldim. Abi buna nasıl izin veriyor? Bitti.
Anne! Bu da bitti.
Böyle bitemez ama. Hayır, böyle bitemez. Yorum yapacak olursam harika bir kurguydu. Şu an zırıl zırıl ağlamak istiyorum ve videoyu burada bitiriyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz.